Yoktuk. Nihayet geri döndük.
Hoş geldiniz.
Nasıl? Havaları soğuttuk.
Harika.
Bir YouTuber olarak ilk kışınız.
Soğuk. İlk kışım.
Ne düşünüyorsunuz?
Bak şapkayı da açtım.
Evet. Tekke düştü, kel gözüktü mantığıyla sizi çekiyorum.
Evet, dışarısı soğuk ama içim yine sıcak. O sıcaklığı alıyorsunuz inşallah.
Tabii. Alev alev.
<laughs> Tayland nasıldı?
Hissediyorlardır. Tayland sıcaktı. 34'tü. Anca gittik geldik. Dönüşümüz kötü oldu.
Oo, bayağı süzülmüşsün.
Kalasım vardı. Süzdürdüler.
<laughs> Tokat günleri varmış.
Bakalım.
Senin dönüşüne denk geldi.
Tokatlayacağız mı?
Evet.
Neyi?
Yaprağı meşhurmuş. Yaprak bulacağız burada. Yaprak sarma yapacağım size.
Yaprak sardıracağız.
Evet. Bir yaprak sarma yaparım, tüm pirinçler aynı yöne bakar.
Tokat yaprağı.
Öyle disiplinliyimdir yani.
İnşallah bir gün yemek videosu da yaparız.
Yaparım, yersin.
Evet. Yaprak yiyenleriniz bol olsun.
<laughs> Amin. Tokat tanıtım günlerine geldik. Kebapçılardan başladık her zaman gibi. Önce iştahımız açılsın.
Yaprak sonra mı?
Yaprak sonra.
Tamam.
Yaprak içeride.
Başa alalım sizi.
Başlayalım. Tarihi Tokat.
Baş kısmını seversiniz.
Tokatlıya tokatlıya mı yiyoruz bunları? Ne yapıyoruz?
Tokatlıya tokatlıya. Evet. Başlayalım. Oo. Güzel. Odun. Pilav.
Tokat kebabında da patlıcan önde.
Değişmez. Patlıcanı her zaman.
Evet, tokat kebap. Gel abi çek.
Çekiyoruz.
Çek. Çek abi. Ben de çekeyim. Çektim.
Allah çektirmesin.
Oh,
Afiyet olsun.
fırının içine baksana.
Oo. Yatıp uyunur burada bu havada.
<laughs> Doğru söylüyorsun vallahi.
<laughs> Yatıp uyunur bu havada burada diyor.
Neyi bulamadık? <laughs>
Vallahi ne kadar çok varmış patlıcan kebabı. Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Asıl orijinali şu şekilde abi.
Bakalım.
Yani bunlar göstermek de
Oo, bu odun.
Oo, odun.
odun.
Ne odunu?
Normal gürgen odunu abi.
Gürgen.
Hı hı. Asıl orijinali bu yani.
Çıkışta bakalım. Sağ ol, teşekkür ederim. Hakkı Bey yine yiyorsunuz. Bir tane de ben alayım. Teşekkürler. Yok sağ ol. O yer. O yiyici. İyiymiş.
Bir tadalım geleceğiz hocam.
İyi. Döner iyi.
Parmaklarımı yalıyor.
Bunun döneri iyi. Biraz tuzlu.
Döner hakikaten lezzetliydi. Zonguldak'tan lezzetliydi.
Biraz tuzu fazla.
He?
Şeyi fazla biraz. Tuzu.
Zonguldak günlerindeki döner çok şeydi ya.
Evet.
Bildiğin haşlama etti.
Bu daha iyi.
Evet.
Yandan.
Yediklerini eritiyorsun bu şekilde.
Tabii.
<laughs>
Eminim. Şimdi içeri gidiyoruz.
İçeri kapalı alan.
Kapalı alan.
O yaprak sarması da var.
Oo. Yaprak sar. Ay, dedik ya yaprak yedirmeye sana geldik ya.
Geldik, evet.
Birinci elden yaprak yiyeceksiniz.
Tokat'ın yaprağı meşhur dediler.
Tabii.
Bana yaprak getiren de yok. Tokat'tan yaprak yollayan da yok. Tokat'ta arkadaşlar var mı hiç? Yaprağı biliyor mu Tokat'ta arkadaşlar?
Nerede?
Nerede?
Hakkı Bey, arayı kesiyorum.
Volkan'ım yaprağım nerede Volkan? Yaprağım. O kadar gidip geliyorsun Tokat'a, yaprak yolla bana.
Haydi buyurun. Zeytinciler, zeytinyağcılar, salçacılar. Bugün vereceğiz. Buyur abi, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Oo.
Haydi zeytinyağcılar, salçacılar.
Yağlar nasıl?
Çökmüş ne güzel.
Tortu.
Abla buyurun.
Tortusu. Orijinal ezme zeytinyağı.
Haydi buyurun, haydi buyurun.
Yağlar.
Zeytinciler, zeytinyağcılar, tereyağcılar.
Yazın otla beslenmiş hayvanın sütünden yapılan bu. Renginden dolayı.
Bilmiyorum senin kadar işin içine değilim.
Samanla besleninki beyaz oluyor. Kolay gelsin.
Bence tuz o. Tuzu basınca sararıyor. Yaklaş da yakından çekelim arkadaş. Uzaktan gitme.
Tulum peyniri.
Hoppa.
İşte bu. Kolay gelsin.
Sucuklar değişmez.
Her işin sucuğu var.
Evet. 3 tane. Hı. Aradan çıktı.
İçine çekmedi.
Çarpıldınız. Çekmedi mi? Ballarımız.
Evet, hoş geldiniz. Organik sertifikalı bal, buyurun.
Sucuk alacak mısınız?
Şeyden, memleketinden aldım ben.
Oo.
Edirne'den.
Kısmet bizi de götürsünüz bir ara herhalde.
Evet, 2 rekat namaz kılarız seninle orada.
Sucukçuda mı?
Selimiye'de.
Ha tamam.
Beton.
Elva.
Elvanın betonu meşhurdur.
Taşta öğütüyorlar.
Yok sertlik olarak.
He. Kafana atsan kırarsın.
Biz böyle yönelelim sizi. Aa, şu beyaz olanlar iyi.
Balık olan var.
Ben 4 kilo...
Balın mı?
Ha, şu beyaz olanı sor bakayım fiyatı ne kadarmış. Çekinme, sorsana oğlum.
Şu beyaz balın fiyatı ne kadar?
Normal. Oo.
Gevrekler. Kuru kayısı.
Kuru kayısı var.
Kayısının kurusu var.
Hurma.
Trabzon hurması mı bu?
Taze hurma. Hakkı Bey, size Tayland'dan kuru mango geldi.
Afiyetle yiyeceğim.
Yerken bir videonuzu bekliyoruz.
Çekeceğim. Çatalla mı yiyeyim, elle mi yiyorum? Nasıl yiyorum?
Rulo, fitil şeklinde.
Aa, ağzının tadını biliyorsun.
Tabii ki. Tabii tabii.
<laughs> Kolay gelsin.
Maşallah kangal da kasnak gibi olmuş. Daha büyüğü yok muydu?
Niksar'ın fidanları.
Ekmek tava. Heh, yaprağımızı buldunuz. Bakınız yaprağı.
Diri değil ama bunlar büzülmüş.
Her zaman insan umduğunu bulamıyor.
Bulamıyor.
İnsan aza tamaat etmeyen dirisini bulamaz.
Bulamıyor. Pişince mi gerginleşiyor acaba?
Bak bu diri.
Geriliyor.
Buyur abi bir tane al.
Tokat sarması.
Heh, şöyle çekelim. Yiyiniz.
Bunu saran kör oldu abi, o kadar.
Bunu yiyen de <laughs>
Bunu yiyen olmaz.
Harika.
Güzeldir. Siz de buyurun bir tane.
teşekkürler, sağ olun.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Alabilirim.
Kolay gelsin, görüşmek üzere.
Güzel, değişik.
Teşekkür ederiz.
Lezzetli.
Evet. Dereotlu.
Serçe parmağı inceliğindeydi.
Kör olmuş sana.
Ağzımda büyüdü. Abi hoş geldiniz. Kolay gelsin.
Ha, erişte. Alacak mı?
Yok, var evde.
İyi.
Karakovan balığı. Kolay gelsin.
8 tane al.
Bu nedir? Çemen. Sağ ol. Teşekkürler. Sağ ol.
Kolay gelsin. Erbaa sütü. Aa, İsa. Çarmıha gerilen İsa mı bu? Tokatlı İsa.
Gergin olmasın, gitmeyelim yanına. Bakalım.
Gergin mi bilmiyorum da göbekli.
Olsun, bir bakalım. Yağlı simit yoğurtmaç.
Susamdan mı öğütülüyor böyle?
Hakkı Bey ne var ne yok yiyorsunuz.
Evet. Isıyla mı eziliyor?
Evet. Taş dönerek ısınıyor ya, o ısıyla beraber tabii.
He, kendi ısısı. Dışarıdan ısıtma değil.
Yok, kendi ısısıyla.
Sürtünme kuvveti.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Tereyağına duydun mu?
Kayıyor, kayıyor.
Gırtlaktan aşağı kayıyor diyor. Tam aradığım şey.
Hissetmiyorsun. Tabii.
Aa, sarımsaklar.
Bakınız yaprak var Hakkı Bey.
Kolay gelsin. Sarımsak nasıl acaba? Var mı sarımsağını, alalım mı?
Var var. Ben simit alacağım yağlı.
He.
Değişik.
Ne yağ kullanmışlar? Pamuk yağı mı?
Sana
Sana mı koymuşlar?
geç düştü, devam et.
Kolay gelsin.
İsim yazmıyor mu? Çemenli yaprak varmış burada, enteresan.
Var, çemenle satıyorlar.
Ha.
Vallahi millet yaprakları götürüyor.
Buyur. Afiyet olsun. Karıştır harca buyur kız. Aldın değil mi? Zeytin ekersin 20 yılda büyüyecek.
Acaba
Ona iki adam hasatını alır.
Hatay almasak şey kayıp mı etmiş olurum? Birini Hatay, birini onlar.
Birini ondan abi benim. Devamı gelir yani.
Vallahi baksana.
Ya Hatay'da da O da yolluyor.
Şimdi ayağını alır.
Hatay mı öyle? Birini Hatay ver.
4 teneke ayrı abla, 2 teneke ayrı abla.
Yok, birini Hatay alacağım, birini şey alacağım.
Osmanlı macunu.
Osmanlı macunu diyor ama peki tasarım.
Ha, buradaymış.
Teessüf ederim. Macunu takıp tasarlayıp sonra mı yediriyorlar?
Evet. Macunun verdiği enerjiyle şey yapıyorsun o takıları.
Takıyorsun. Enerji takı.
Evet. Güzel.
Takı takma merasiminiz var mı?
Var.
Ne uyguluyorsunuz merasimde?
Nişan ritüelleri uyguluyorum.
Kısa ve öz.
Evet. <laughs>
Anladım. Kavurma. Değişik. Güzel. Bu da beton helva.
Köy tarhanası.
Sushi gibi olmuş.
İştah açıcı.
Evet. Sushi gibi kesmişler.
Kadayıf telleri üzerindeki değil mi?
Teessüf ederim.
Aa, muska.
Sana bir dahaki sefere Tayland'dan muska getireyim.
Getir. Takarım.
Takarsın. Vallahi getiririm. Oo, mısır unu. Süper.
Değirmenden.
Aynen.
Camla oynayan adam.
Buyurun. Sarımsak dediniz. Buyurun. Bir fotoğrafınızı alayım. Çok istediniz. Sarımsak ve şöyle yandan.
Taş köprü.
Evet.
Ama Kastamonu, Tokat olsaydı alırdım.
Tokat lan zaten. Kastamonu muymuş? Taşköprü. Ya Kastamonu Taşköprü. Bu da burası.
Kestane de var.
Buyurun, doğal dağ inciri geldi.
Kestane de var. Kestanenizi fırına vermeden çizdirin gençler. Yoksa patlar.
Geç olmadan.
Fırına vermeden.
Bugün de bitirdik Hakkı Bey. Dönüyoruz geri.
Çok güzel bir etkinlik oldu. Tokat'ın sıcak insanlarını, güzel yapraklarını gördük. Sarımsağını gördük.
Tereyağı.
Tereyağını gördük.
Hep ikram ettiler.
Tayinini gördük. Hepsini de ikram ettiler. Çok misafirperverler. Yani böyle yedirip içiren insanlara bayılıyorum.
Olduk başka.
Haftaya görüşmek üzere.